Bunlar bu şekilde yayladan getiriyorlar annemler eskilerine. Bu da bizim işte damdaki yerimiz. Yufkaları bu şekilde pişirmişler. Üzerini örtmüşler. Şimdi ben işten geldim, pazara uğradım ya. Biraz közlenmiş biberle patlıcan közleyeceğim burada. Geçen gün böyle bir ateşimiz olmadığı için şey oldu. Fırında közletmiştim. Oh. Bakın anne, getiriyor musun? Biraz beklememi söyledi. Çünkü ateş sönmüşmüş. Tekrar alevlenmeye başlayınca anne dedim ben pazardan kapya biberle patlıcan aldım. O zaman dedi iki üç odun daha attı üzerine. Bu da köy süpürgemiz, eskiden böyle köy süpürgemiz takılırdı.
Açık yağsa da ekmeğe götürelim.
Tamam anneciğim. İstiyorsan hemen şimdi getireyim.
Dur şenden atadım diyor. Ortadan bir kalksın.
Eskiden bu yufkalar yanık olunca bol dayak yerdik arkadaşlar. Şimdi artık yanık banık böyle asla olmazdı. Böyle nar gibi. Şöyle ekmeğin kenarından alıp da yemesi çok güzel olur değil mi? Hı, gerçekten harika, kıtır kıtır. Annem kızar şimdi bana ama. İçine annem bunu özellikle sütle yapıyor. Tadı o yüzden çok güzel oluyor. Eskiden böyle sütle karıştırılan bizim işte kahvaltımız buydu. Hatta tatlımız da. Arkadaşlar
Lan süpürelim.
odun ateşi sönünce annem tekrardan iki üç odunla ateşi alevlendirdi sağ olsun. Hava biraz soğudu Antalya'da. Bir sıcak bir soğuk. Bir deniz kenarında yüzenler, bir de evin içinde üşüyenler var. Dünya bu şekilde işte. Portakal değil misiniz yufka pişirirken maşallah.
Yedik.
Afiyet olsun anneciğim. Şifa olsun. Kapya biberleri farkına varmadan patlıcanlar yeter.
Maşa gelse aşağıdan maşa vardı. Çekmece.
Ocakların başında kimler nasıl dualar etmiştir? Ne sohbetler edilmiştir değil mi? Kim kimin oğlanıyla evlenmiş, kim kim hangi kız nereye okumuş, kazanmış, bitirmiş, işe girmiş. Ne muhabbetler, ne sohbetler ediliyordur değil mi arkadaşlar? Sevdiklerinizle şöyle güzel ortamlarda, ateş başında güzel muhabbetleriniz olsun.
Acık olmuşsun ekmek olaydı.
Eskiden arkadaşlar yufkalar piştikten sonra böyle patlıcanları, biberleri közlerdik. Sonra oturup bir güzel çayı da demledikten sonra yaptığımız böreklerin ya da kaba ekmekleri şöyle yağlayıp bir güzel yerdik. Tüm yorgunluğu, günün yorgunluğu o çayla birlikte giderdi. Sizin de öyle miydi?